Selam dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün mezgit avlayacağız. Görmüş olduğunuz gibi Decathlon'un FLTB-5 modeli var arkadaşlar elimizde. Hemen bunu kısaca bir tanıtımını yaparsak çok hızlı bir şekilde arkadaşlar. Şimdi şu an denizde biraz dalgalı görmüş olduğunuz gibi. Oradan gireceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle botumuz arkadaşlar sağ ve sol tüpten oluşuyor. Bir adet de pardon iki adet de yine oturma ve şurada oturma ve yaslanma minderi var arkadaşlar. Bunlar da havayla şişiyor. Şimdi botumuzun şöyle bir özelliği var arkadaşlar. 4 ayrı bölmeden şiştiği için böyle bir güvenlik sağlıyor bize. Bunu biz normalde o videoyu bulabilirsem ekleyeceğim. Tek tüple bile bunu batıramıyorsunuz arkadaşlar. Yani bir can yeleği gibi kullanabiliyorsunuz. Şu sadece şu oturma tüpünün bir tanesi bile botu havada tutmaya yetiyor. İyi hava bastığınız zaman. Zaten 1.5 PSI öneriliyor. Görmüş olduğunuz gibi. Yine Cressy'nin paletleri var arkadaşlar. Ayak pompamız. Yine burada can yeleğimiz. Hiçbir şekilde can yeleksiz bu botlarla girilmesini tavsiye etmiyoruz arkadaşlar. 150 Newton'luk can yeleğimiz var. Biliyorsunuz can yeleklere de 50 Newton, 100 Newton, 150 Newton ve içerik olarak malzeme olarak da yine böyle köpükle, havayla değişik formlarda olabiliyor. Bizimkinde köpük var arkadaşlar. 150 Newton. Biz daha önce bunu defalarca bu can yeleğini test ettik. Oltalarımızı da hazırlayınca yavaş yavaş birazdan şöyle açılacağız. Biraz istavrit avlamaya çalışacağız. Yine paletlerimiz var. Yanımızda küreğimiz de olacak arkadaşlar. Her ihtimale karşı ne olur ne olmaz diye. Livarlarımız var burada zaten. Gördüğünüz gibi. Can yeleğimizi giyelim. Yavaş yavaş. Videomuza açılırken diğer kameramızdan devam ederiz. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda bel botumuzla avlanmaya hazırız. Umarım hiç sakatlık çıkmadan avımızı tamamlarız. Şimdi suya girdikten sonra da tekrar kayda basacağız arkadaşlar. Dalgayı görüyorsunuz. Arkadaşlar şu anda kıyıdayız. Epeyce bir dalga var. Şu anda yavaş yavaş açılacağız. Botumuza binmeye çalışıyoruz. Kanca takılmış.
Evet. Kancaların kapatmaması gerekiyor. Yalnız ben bunu dışarıda yapayım. Evet, kıyıda daha çok dalga var arkadaşlar. Yanımızda küreğimiz de var bu arada. Bu arada size manzarayı şöyle dönerek göstereyim. Manzara harika değil mi? Evet. Şu görmüş olduğunuz açıklara doğru gideceğiz. Şöyle gideceğiz arkadaşlar. Bir yaklaşık 100-150 metre gitsek herhalde yeter diye tahmin ediyorum. Evet. Botumuz oldukça konforlu. Paletlerimiz sayesinde de çok iyi yol alabiliyoruz arkadaşlar. Gayet keyifli. Yine söylediğim gibi can yeleksiz bu işlere çok girmesek iyi olur arkadaşlar. Yani bazen yüzme bilmek de insanı kurtarmayabilir. Bu arada arkadaşlar daha önceden bana soranlar olmuştu. Kürek olmadan bununla nasıl yön veriyorsun diye. Bununla ayaklarınızla yön veriyorsunuz arkadaşlar. Dönmek istediğiniz yere şu şekilde böyle yön veriyorsunuz. Yuvarlarımız da var. Şimdi küreğimizin bir tanesini çıkarayım. Ya da çıkarmayayım.
Bu arada bu livarlar su geçirmiyor arkadaşlar. Yani kullanma kılavuzunda öyle yazıyor daha doğrusu. Ben yine arabanın anahtarını ve telefonumu koyarken bir poşetin içerisine koyup da içine bıraktım. Ne olur ne olmaz diye. Sonuçta her şey olabilir. Bu arada ben bota en başından yanlış bindim. Şunu açmam gerekiyordu. Şuradaki klipsleri açıp da binecektim. Şöyle yapacaktım. Bu da tuttuğunuz balığın boyunu ölçün diye. Bilmiyorum. Sizin oralarda ne tür balıklar çıkıyor da kanalda görmüşsünüzdür. Bizim burada çıkan balıkların boyu bayağı büyük olduğu için bununla falan ölçemeyiz. Evet. Şöyle gidelim. Gayet keyifli. Şapka getirmeyi unuttum arkadaşlar. Hatta ben telefonumu çıkarıp şöyle bir kendimi de çekeyim. Şuradan. Evet. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi gidiyoruz. Ah.
Epey bir geldik. Ya burada mevzu aslında balık tutmak da değil arkadaşlar. Yani beni balıkçı kardeşlerimiz ya da bu tarz ortamları seven insanlar anlayacaktır arkadaşlar. Mevzu gerçekten, mesela bakın burada bir deniz anası var. Ayağıma da çarpıyordu zaten birkaç tane. Açıklarda daha irileri var. Yani mevzu gerçekten balık tutmak da değil aslında. Yani 2024'ün son zamanlarını yaşıyoruz şu anda. Son zamanları derken mevsim olarak balıkçılık anlamında Karadeniz bir de burası arkadaşlar. Biliyorsunuz fırtına koptuğu zaman burada çok ortam değişiyor bir anda. Mevzu balık da değil aslında. Böyle takılıyoruz. Şimdi arkadaşlar da gelecekler. Söz verdiler. Muhtemelen gelirler diye tahmin ediyorum. Onlar kendilerini biliyorlar. Hatta kendi botlarıyla beni çekecekler arkadaşlar. Biraz daha açılacağız. Ben de Zodiac da var biliyorsunuz, 420. Bunu taşıması daha kolay olduğu için genellikle bundan geliyorum. İşte durum böyle arkadaşlar. Arkadaşlar, mezgit avı için dipolta satacaktım, vazgeçtim. Şimdi biraz istavrite deneyeceğiz. Tekrar. Fakat bulunduğumuz yerde şu anda denemelerde bayağı uğraştık, çıkmadı. Evet. Şöyle oltamızı bir çekelim. Evet. İstavriti görüyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar güneş battı. Botumuzla dışarıya çıktık. Epeyce yol kat ettik arkadaşlar. Şu açıkta gördüğünüz teknelerin olduğu şu açık alana kadar gittim arkadaşlar. Ayağıma bir tane deniz anasını yakalamaya çalışırken ayaklarıma dikenlerini batırdı. Biraz kendim kaşındım. Botumuzla böyle açılmış olduk işte. Dediğimiz gibi can yeleğimiz de var. Can yeleksiz ve küreksiz gitmeyelim arkadaşlar. Zaten palet olmadan olmaz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.